Evet arkadaşlar. Döner oh döner.
Hoş
Geldim bu nefis döner. Bana bir sefer. Bir bekle döner.
Lezzet burada.
Oldu der.
Hazır ol
Fark etmez yer giyiyor. 4 dakika olmuş. Gir. 20 kere. Baklava fıstık.
Küçük bir cihaz, ekmeği çift taraflı bir bıçak, döneri daha
175, 525. Giydik mi? Bütün de zefle. Götümüz terliyor, alnımızı siliyor. Alnımız terliyor, götümüzü siliyoruz. Bir tutayız. Oğlum kıçını götünü kaşıma be. Gitme. En son bu abimiz birinci sınıfta yıkanmış. Başka da yıkanmamış. Wow. Fena kırıldım ya. Ne kırıldım? Üç günde kırıldım. Hadi. Ver parayı. Kızgın dede geldi aşkım, git ya. Kızgın dede, kızgın dede. Kazım amca.
Anlaştık. Sorun değil.
Hadi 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 hadi. Yok. Abi böyle bir şef yok ya. Ya kim demiş böyle bir şef yok? Kim demiş bu adam çalışmıyor? Kim demiş yanıma gelsin bir. Yanıma gelsin. Kim demiş lan? Gelsin lan buraya. Bak çiğ köfteciyim ben de. Baklava fıstık, baklava fıstık. Topla topla topla. 6 dakika olmuş. Ver parayı, ver parayı. Bunu fışırt, fışırt.
Fişek.
Emrinizdeyim.
Bunu fişek. Bunu fişek. Fişek. Oha, bu ayı. Ayı. Buyur ayı, bekle ayı. Buyur ayı. Buyur. Baba gitmemiş. Ayı buyur ayı diyecektim ya, kaçtı. Kafası yamuk abi geldi lan. İyi iyi. Çipi çipi çipi. Döner döner oh döner. Bunun nefsi döner kom döner. Nokta com. F F F F F.
Hemen şu reklamı kapatayım hadi ya.
Hadi.
Hangi oyundasın?
Sadece konuşacağım. Döner. Döner efsanesi bir zafer.
Keşke şarkısı gelseydi değil mi? Şarkısı çok.
Başladı söyledik. Çift taraf.
Ben yardım.
Çift taraflı.
Arkadaşlar, şimdi Dombikayı gelecek.
Tabii ki.
Buyur ayı.
Buyur ayı.
Diğer şey şu olacak.
Aa, bunun da göbeği varmış.
Dilenci. Dilenci geldi. Dilenci. Dilenci. Milenci. Dilenci. Kilenci. Dilenci. Milenci. 10 dakika olsun yeter. Bu son turumuz arkadaşlar. Aa, ne? Al, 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 al. Ne? Ne? Ne var?
Ben de yükleyeyim.
YouTube olacağım sana hayır.
Ben de yükleyeyim.
Sen değil. Yok, sen yükleme. Melek şunu şunu kızı kızı kızı.
Arkadaşlar, zenci geldi, zenci önceden.
Anlaştık.
Ver bana, ver bana.
Hayır, şu garibana ver hele.
Dur hele, bir dur hele. Ver. Zenci paramızı al. Sen yükleme.
Ama telefonda vardı.
Uçuk küçük kaçarı zamanı. Al, al. Bi, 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 bi. Hadi, hadi, hadi. Yapalım. Ve videoyu burada bitir.
Yamba.